Ayaklanıyor. Ulan zombi ayaklanıyor. Kaç.
Tamam.
Dam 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 dam. Dam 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 dam.
Bir.
Burada zombi yok. Buraya bakmayalım. Yerde... Bu ne lan? Ne yapacağım ben? Hemen bu kapıyı kilitlemem lazım. Çıkıt çıkıt. Olamaz ne aynı zombi bu sefer daha güçlü. Ah, kaçmam lazım. Hayır. Ulan duvara koymuşlar lan beni. En iyisi ben tarak adam güçlerimi yapayım. Kahramanlık zamanı gel.
Bir.
Taram gel çabuk.
Tamam.
Taramı aldım. Taram değişmiş. Neyse. Şimdi zombileri öldürme vakti. Şimdi zombi sen öldür. Hayır, bir tane daha zombi. Kaç kaç kaç. Hey zombi, seni alt edeceğim.